Merhabalar hocam.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Muhammed Taş.
Yaşınız?
Yaşım otuz üç.
Mesleğiniz nedir?
Mesleğim İmam Hatip'im. Tahir'le Zühre'nin sekiz yıldır görevlisiyim.
Tahir'le Zühre hikayesini bize anlatır mısınız?
Tahir'le Zühre hikayesini şöyle anlatalım. Ee, camimizde resmi bir kitabe yok. Yani bu bilgileri alınacak, ne zaman yapıldığına dair net bir rivayet yok. Ama işte bugüne kadar gelen farklı kaynaklardan bilgilerle cami on üçüncü yüzyılda Selçuklu dönemi eseri olarak yapılıyor. Ee, camiyi yaptıranların da Sahip Ata'nın torunları olduğu söyleniyor. Konya'da Sahip Ata Camii de var. Onların torunlarının yaptırıldığı, yaptırdığı söyleniyor. Ayrıca e, burada yatanların bir rivayete göre de onların torunları olduğu söyleniyor. Ama caminin adı Tahir'le Zühre olarak konulmuş. E, şifahi olarak geldiği için de daha çok hikaye buya diye başlamak daha güzel olur. İşte hikayeye göre e, padişahla vezirinin e, çocukları olmuyor. E, ikisi de bir gezi esnasındayken bir dervişe rastlıyorlar. E, ikisi de bu dertli hallerinden dervişe e, bahsettikten sonra derviş bunlara okunmuş bir elma veriyor. Elmayı ikiye bölüyor. Birini padişaha, birini vezirine yediriyor. Sizin bunun e, vesilesiyle işte hikaye üzerine derviş bunlara bir elma veriyor. Elmayı ikiye bölüyor. Birini padişaha, birini de vezire veriyor. Bu elmayı yedikten sonra birer çocuğunuz olacak diyorlar. Ee, her ikisinin de bir çocuğu oluyor. Padişahın kızı, e, vezirin de oğlu oluyor. Bunlar evlilik çağına geldiği zaman biraz da kısa kesiyorum. Çok detaylı şeyler de var. Biraz da şifa şeyleri söylemek adına. Ee, evlilik çağına geldikleri zaman bunlar birbirine aşık oluyorlar. Kara sevdaya tutuluyorlar. Fakat e, padişahın annesi e, bunların evlenmesine müsaade etmiyor. Birbirlerinin evlenmesine. Bundan dolayı da e, Zühre'yi bir yere gönderiyorlar. Tahir'i de sürgün ediyorlar. Tahir yıllar sonra Zühre'nin başka biriyle evlendirileceğini haberini aldıktan sonra e, zorla da olsa Zühre'nin yerini öğreniyor. Zühre'yi bir rivayete göre de Beyşehir, burada Beyşehir diye bir ilçe var. Orada bir adaya hapsettiklerini, kaçırdıklarını öğreniyor. Bu bilgiyi aldıktan sonra e, Tahir Zühre'nin yanına gidiyor ve Züh-, Tahir'in geldiğini gören kralın muhafızları Tahir'i orada şehit ediyorlar, öldürüyorlar diyelim, vefat ediyor. Bu acıya dayanamayan Zühre de bu acıyla onun yanında vefat ediyor. Vefatından sonra e, Aralarında da bir gül bittiği, işte bu gülün de siyah bir gül olduğu rivayeti söyleniyor. Bunlar halk arasında geçen en genel e, tabirler bu şekilde. Tahir'le Zühre. E, ayrıca bu camiye halk arasında özellikle bu bölgede eskiden e, özellikle restorasyondan önce Döngel Baba Türbesi adı verilmiş. E, yani bazı gelenler Döngel Baba Türbesi mi diye hala sorarlar. E, bunun niye Döngel Baba Türbesi diye e, sorduğumuz zaman da şu bilgiyi öğrendik. Kişiler burada gelip bir dilek tutup işte birkaç dua ettikten sonra kıbleye dönerek gözlerini kapatıp ellerini açtıktan sonra eğer kıbleden sağa doğru dönerlerse bu dileklerinin, dualarının kabul olduğunu, sola dönerlerse de e, olmayacağına dair bir batıl inanışları var maalesef. E, bunu hala sürdüren e, bazı kimseler var, gelirler. Batıl bir inanış ama zamanında böyle bir isim kalmış, o isimle hala anılıyor. E, genel olarak söyleyebileceğimiz Tahir'le Zühre hakkında hikayeler bundan ibaret. E, onun haricinde işte Selçuklu eseri. E, ekleyeceğimiz başka da bir şey şifahi olarak çok fazla yok.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.